Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımız Bu Işık da Ne Böyle? Ormanın birinde Molly, Bidi ve Mini adında üç küçük sincap yaşarmış. Bu küçük sincaplar ağaçların tepesinde hoplaya zıplaya oyunlar oynarmış. Yorulunca da bir ağaç kavuğundaki yuvalarına çekilirlermiş. Günlerden bir gün bir yaz akşamı kuvvetli bir rüzgar esmiş. Hava aniden soğumuş. Rüzgarın uğultusu küçük sincapların kulaklarında yankılanmış. Yuvalarında olmalarına rağmen Molly, Bidi ve Mini üşümeye başlamışlar. Gittikçe daha çok üşüyen Molly ağaçtaki küçük delikten içeri bir ışık sızdığını görmüş. Gözünü deliğe iyice yaklaştırıp ışığa bakmış. Bir anda heyecanla bağırmış. Ateş! Orada bir ateş yanıyor. Hadi hemen o ateşin yanına gidip ısınalım. Bidi ve Mini de delikten baktıklarında parıldayan ışığı görmüşler. Haklısın Molly, orada bir ateş yanıyor diyerek sevinçle zıplamışlar. Sonra hep birlikte yuvalarından çıkmışlar. Işığa doğru ilerlemişler. Oraya vardıklarında bir de bakmışlar ki çok uzaktan bile fark edilen bu parlak ışık küçücük böceklerden yayılıyor. Gördüklerine çok şaşırmışlar. Bunlar da ne böyle diye sormuş Bidi. Molly hemen cevap vermiş. Sanırım bunlar ısıtıcı böcekler. Bu kadar ışık yaydıklarına göre bizi ısıtabilirler de. Küçük sincaplar başlarını sallayıp Molly'yi onayladıktan sonra parlak ışık yayan böceklerin etrafına toplanmışlar. Bu böcekler aslında ateş böcekleriymiş. Molly, Bidi ve Mini'yi fark eden ateş böceklerinden biri onlara dönerek "Siz bu saatte burada ne yapıyorsunuz? Neden yuvanızda değilsiniz?" demiş. Hava birden soğuyunca çok üşüdük, sonra sizi gördük. Isınmak için buraya geldik diye açıklamış Bidi. Ateş böceği şaşkınlıkla sormuş. Bizim sizi ısıtabileceğimizi mi düşündünüz yani? Biz ateş böceğiyiz. Sadece ışık yayabiliriz, ısı değil. Yani burada ısınmak için boşuna beklersiniz. Ateş böceği ne söylediyse Molly, Bidi ve Mini'yi ikna edememiş. Onlar ateş böcekleri bu kadar güçlü bir ışık yayabildiğine göre gerçek bir ateş gibi çevreyi de ısıtabilir diye düşünüyorlarmış. Ateş böceklerinin etrafına toplanmış, ısınmayı beklerken bir yandan da evet şimdi ısınacağız, bu küçük böcekler bizi ısıtacak deyip duruyorlarmış. O sırada oradan geçmekte olan baykuş ailesi onları görmüş. Bütün aile sincapların arası orada ne yaptığını anlamak için durup yakınlarındaki bir dala sırayla konmuş. İçlerinden yaşlı olan sincaplara seslenmiş. Merhaba, siz orada ne yapıyorsunuz? Neden yuvanızda değilsiniz? Hava bayağı soğudu, yuvanıza gitseniz iyi olur. Biz burada ısınmaya çalışıyoruz Baykuş Bey demiş Molly. Yaşlı baykuş gülerek, ısınmaya mı? Hem de ateş böceklerinin etrafında. Size söylemediler mi? Onlar sizi ısıtamaz. Biz az ilerideki mağaraya gidiyoruz. İsterseniz siz de bizimle gelin. Orada rüzgardan ve soğuktan korunabilirsiniz demiş.
Ama Molly, Bidi ve Mini onu dinlememiş. Beraberce ateş böceklerinin etrafında oturmaya devam etmişler. Baykuş ailesi uçarak oradan uzaklaşmış ve mağaraya sığınmış. Sabaha karşı mağaradan dışarı çıktıklarında yine Molly, Bidi ve Mini'ye rastlamışlar. Üç küçük sincap hala aynı yerde ateş böceklerinin etrafında bekliyormuş. Akşamki rüzgarın üstüne sabah ayazı da eklenince çok üşümüşler. Zangır zangır titriyorlarmış. Baykuşlar Molly, Bidi ve Mini'nin haline acımışlar. İtiraz istemiyoruz, haydi mağaraya gidiyoruz demişler. Üç küçük sincaba yol göstermişler. Mağaraya vardıklarında yaşlı baykuş bir ateş yakmış. Molly, Bidi ve Mini ateşin başına oturup bir güzel ısınmış. Üç küçük sincap bizi buraya kadar getirip ısınmamızı sağladınız, ne kadar iyisiniz demiş ve baykuşlara teşekkür etmiş. Sonra Molly yüzünde şaşkın bir ifadeyle demek ateş böcekleri ısı yaymıyormuş diye mırıldanmış. Bidi ve Mini de evet yaymıyormuş diyerek onu onaylamışlar. Yaşlı baykuş gülümsemiş. Bunu anladığınıza sevindim. İyi ki bu sabit fikirliliğiniz yüzünden başınıza daha kötü şeyler gelmedi demiş. İyi geceler çocuklar, tatlı rüyalar.